Sen... İçime açılan pencerede doğuyor güneş. Aklımın kuytusundan sıyrılıyor özlemin. Ve beyaz bir kumru olup konuyor göğsüme. Patır patır çiçekler açıyor iğde ağaçları. Zamanın gülümseyen yüzü bakıyor camlardan suskun yüreğime. Çocukluğum koşar adım geçiyor sofadan. Mavi umudum en yüksek dallarına tırmanıyor umut ağacının. İçimin bahçesinde bir koyun oğlağını emziriyor. Suyun üzerindeki rüzgar sevdiğim çiçeğin kokusunu taşıyor bana. Karanlığımın mumları kendiliğinden yanıyor birer birer. Ayın gülümseyen yüzünden dökülen sonsuz ışıkta yıkanıyor bedenim. Ve özlemle sızlayan gönlümde bana tebessüm ediyor yosun gözlerin. Sonra özlemin o dayanılmaz ağırlığında buluşuyoruz. Zümrüdü Anka kızıl ışıklar saçarak karşı dağdan gelip yanımıza konuyor. O alevli kızıl ışıkta saçların yüzlerce muştulu yola ayrılıyor. Ve sen yüzünü dönüp bana baktığında her birinden bir mavi aşk dönüyor geriye. Ve ben aşk sarhoşu oluyorum. Aşkının sarhoşu.